Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Aslında video çekmeyi pek düşünmüyordum ama özellikle çok önemli bir flash iddia ortaya atıldı. Hani bu iddia Türkiye'den de değil, yurt dışından. Birazdan bunun detaylarını sizlerle birlikte paylaşacağız. Bir santrafor iddiası yok artık dedirtecek bir iddia olduğunu en azından e, sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar yirmi dört Haziran'da top başı yapıyor Trabzonspor. Haliyle biraz bir hareketlilik var. Bazı noktalarda transferde takıldığımızı net bir şekilde görebiliyoruz. Bunu zaten sizler de çok yakından takip ediyorsunuz. Muhammed Şam bir hafta süre verildi. Herhalde önümüzdeki hafta Cuma gününe kadar Trabzonspor muhtemelen bu transferle ilgili olarak vade farkı, aradaki açılan makas neyse sonradan araya giren takımlar oldu. Rakam biraz açıldı. Aslında masada bir el sıkışma vardı en azından rakamsal anlamda ama daha sonra M L S Ligi'nden ve Belçika Ligi'nden devreye takımlar gelince birden Clermont takımı daha değerli kıldı oyuncusunu. Oyuncu da biliyorsunuz kulübe res çektiğini sizlere söyledik. Yani şu var, bu transferde görüntü itibariyle Cuma gününe kadar ya olumlu ya olumsuz bir şekilde sonuçlanması bekleniyor. Çünkü bir noktaya takılıp kaldığınız zaman arkadaşlar diğer oyuncularla da ilgili olarak hareket alanınız kısıtlanıyor. Çünkü niye? Tamamen oraya odaklanıyorsunuz. Diğer taraftan beklettiğiniz isimler var. Onlara gelen teklifler var. Bir yere kadar sizi beklerler. Tabii ki Trabzonspor özellikle scout ekibi, Abdullah Avcı ve başkanın da çok istediği isimlerden bir tanesi Muhammed Şam. O yüzden ben hiçbir zaman Trabzonspor hani bu kadar iş ekonomik anlamda çözülmüşken vade farkı nedeniyle tekrar aranın açılan bir transferde bu kadar Trabzonspor'un bağlayıcı ve bu kadar Trabzonspor'un bu transferde beklemesinin çok normal olmadığını söyleyebilirim. Yani bir başka transfer olsa bu kadar beklemez Trabzonspor. Hemen rotayı bir başka oyuncuya çevrilir. Ama Muhammed Şam konusunda oyuncu çok istekli. Dedim biraz önce de saydığım gibi Trabzonspor'da isteyenlerin sayısı çok fazla. En azından son bir görüşme daha yapıldı. Ardından şu söylendi. Bir hafta süre veriyoruz Clermont'a. Son teklifimiz bu. E, kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız da e, artık siz bakabil-, e, siz yolunuza bakarsınız dedi. Tabii şimdi Trabzonspor'un verdiği rakamı Gent, Gent olsun ya da diğer M L S Ligi takımı verir vermez onu bilmiyorum ama bu e, şu an şu e, ifade anlamına geliyor. Artık bu transfer ya olacak ya olmayacak. Olursa bir problem yok, onu söyleyeyim sizlere. Ama olmadığı takdirde haliyle Trabzonspor yeni isimlere yönelmek durumunda kalacak. Elbette ki e, alternatif olarak beklettiği, kenarda kıyıda e, tuttuğu bazı isimler var. Ama birinci sıra tabii ki Abdullah Avcı'nın istediği birinci sıra bu bölgede. Hem sekiz hem on. Bakın Abdullah Avcı on numara aramıyor. Bu arada tabii ki Enis Bardi'nin durumu ne? O da çok net değil. Kampa oyuncu gidecek gibi bir görüntü var mevcut kadronun içerisinde ama beklediği transferler olmaz ise ya da yabancı kontenjanında bir tıkalma, bir daralma olursa Fontas'la birlikte bu iki oyuncu belki kamp sonrasında kendilerine kulüp bulmaları ya da gelecek olan teklifleri değerlendirmeye alabileceklerini sizlere en azından söyleyelim. Ama şu an itibariyle dediğimiz gibi bu iki isim kadroda. Muhammed Şam transferi eğer olmaz ise Trabzonspor bir tipik on numara aramıyor. Yani ofansif özellikle bir on numara aramıyor. sekiz ve on iki bölgede oynayabilen, iki mevkide oynayabilen geniş e, özelliklere sahip bir oyuncu arayışını e, içinde olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım önümüzdeki haftaya kadar neler olacak. Hemen çok kısa stoper konularını konuşalım arkadaşlar. Marsilya'da Trabzonspor'un kulağı. Çünkü eğer oyuncu Cigo e, bonservisini alırsa Trabzonspor sıkı bir pazarlıkla birlikte kısa süre içerisinde Cigo'yu, Marsilya'nın takım kaptanını Trabzonspor'a getirme planları içerisinde ama olmadı. Bonservis için Marsilya'nın bir beklentisi var. Olmadı. Oyuncu e, bonservisini alamazsa işin rengi biraz değişir. Çünkü oyuncunun istediği rakam hani biraz Trabzonspor'un e, düşündüğü rakamların biraz üzerinde. O yüzden bonservissiz gelirse bir miktar belki eklemeyle birlikte oyuncunun rakamına yaklaşabilir. Ama olmadı. Diğer taraftan biliyorsunuz Cedric Kipre, o da Trabzonspor'un gündeminde olan bir başka oyuncu. West Bromwich'le birlikte onun bonservisi elinde. Herhangi bir kulüple bir yazışma ya da bir pazarlık içine Trabzonspor girmeyecek. Eğer o transferi de Trabzonspor eğer birinciden sonuç çıkmazsa ikinciden e, ikinci transfer yani Cedric için Trabzonspor Kipre için de yoğun bir çaba sarf edecek. İkisi gelir mi sorusu çok soruluyor arkadaşlar. Bu tamamen yabancı kontenjanıyla eldeki mevcut oyuncuların dağılımıyla birlikte e, netleşecek. Ama şu an ilk etapta bir şartlara göre eğer yabancı kontenjanı engel olmazsa Trabzonspor diyoruz ya, Abdullah Avcı iki bölgede oynayan, yani tek başına işte sağ bek alıyorsa stoper de oynayabiliyor. Örnek veriyorum. İşte bir başka oyuncu alıyorsa farklı meziyetlere de olan farklı bölgelerde de oynayabilen isimleri Trabzonspor aradığı için e, o yüzden e, en azından şöyle söyleyelim, transfer dönemine doğru şöyle bir şekillendiği zaman açık kalırsa stoper bölgesine de takviyeler yapılabilir. Eray Cömert mavi kart sorunu var. O çözülürse Eray Cömert transferini de Trabzonspor kazanır. E, çok kısa sürede e, kadroya katar diye düşünüyorum. Bu arada Efkan Bekiroğlu ile ilgili pazarlıklar sürüyor. Çok kısa içerisinde kısa süre içerisinde bitecek transfer olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla e, sözü uzatmayalım. Çok uzun da bir video olmayacak. E, çünkü iki video çektik. İlk videoda biliyorsunuz Yaremchuk'ta Trabzonspor'un e, ön anlaşma, protokol, ön protokol imzaladığını sizlere söyledik. Ama bugün yine akşam saatlerinde tabii Meunier'nin sakatlığı biraz bizi üzdü. Fakat bugün akşam saatlerinde Twitter'da bazı yine yurt dışı basında çıkan tekrar kamp, kamp kadrosuna dahil edildiği bilgisi var. Şimdi biz e, yaptığımız araştırmada üç dört hafta deniliyor. Oyuncunun geri dönüşü biraz daha erken olabilir mi? Belki hani ne olur ne olmaz diye mi alındı? Yoksa ilk etapta gönderilen liste mi dolaşıyor? Onu biraz araştıracağım arkadaşlar ama böyle de bir bilgi var. Onu da sizlerle birlikte paylaşalım. Tabii ki Bizim biraz canımızı sıktı ama bakıyorum yorumlarda bazıları şöyle diyor tabii. Sakatlığın iyi oldu denmez arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim, hani isteyecek kulüpler varsa o kadar benimsemişiz ki, o kadar kalmasını istiyoruz ki Meunier'in taraftarlar nezdinde. Hani bu sakatlık belki gideceği takım varsa olmaz. E, ya da işte Trabzonspor'la ilgili milli takımda özellikle göstereceği performanstan sonra kapımızı çalanlar olur. Oyuncunun gitme eğilimi içerisinde olma, olması gündeme gelebilir. Avrupa Şampiyonası'nda olmazsa bunlar da bunların da önü kapanmış olur. Yani kısacası Meunier Trabzonspor'da kalır. Herkesin istediği de bu yönde olduğu için bunu da paylaşalım. Geçelim santrafor konusuna arkadaşlar. Alexis Sanchez. Evet. Yok artık denilecek bir transfer. Hani bu Türk Türkler yapsa, biz yapsak, yurt içi basınından hani gündeme gelse bu kadar şey yapmam. Ama As gazetesi, İspanya'da çıkan bir iddia. otuz beş yaşında, olur olmaz bir şey söyleyemem. Bir tarafta tabii ki Yaremchuk. Onuachu konusu da var. Ee, yani Trabzonspor ne yapacak bilmiyorum. Ön anlaşmaya varılan bir Draguş var. E, Trabzonspor'un gerçekten e, özellikle santrafor konusunda ne yapacağını çok merak ediyorum. Şilili oyuncu bir seksen dokuz boyunda, yirmi üç maçta görev aldı. iki gol beş asist oynadı. Barcelona yirmi altı milyon euro. Arsenal kırk iki milyon euro. E, Manchester United kırk dört milyon euro. Inter'e bedelsiz geldi. Marsilya'da bir dönem kiralık. Inter'le kontratı bitti. Inter'le devam etmeyecek ve As gazetesi Ee, İspanya medyasına göre Trabzonspor bu oyuncuyla çok yakından ilgileniyor. Trabzonspor'a oyuncu gelebilir. Evet, otuz beş yaş. Biraz tabii ki yaşlı ama şöyle söyleyeyim, yaşlı diyebiliriz ama oyuncu bu sezon oynamış. E, tabii ki bütün maçlarda oynamamış. E, Inter'le olan kontratı bittiği için de Inter kulübü devam etmiyor. Oyuncu bir başka e, bahara diyelim yelken açacak, bir başka ülkeye yelken açacak. Trabzonspor'un da oyuncuyla ilgisinin olduğu ifade ediliyor ve kısa süre içerisinde tekrar bir görüşmenin de olabileceği, Trabzonspor'un Alexis Sanchez transferini bitirebileceği yönünde özellikle yurt dışı basında böyle bir iddia vardı. Bu akşam bu gelişmeyi sizlere aktarabilmek. Yok artık diyoruz. Ben biraz şaşırdım. Hani cılız cılız gündeme geliyordu ama hani İspanya'nın As e, e, gazetesinin bu ifadeleri kullanması, bu haberi yapması biraz enteresan geldiğini sizlere söyleyelim. Ama dediğim gibi Trabzonspor Yaremchuk'la ön protokol yaptı. Onuachu konusunda haber bekleniyor. E, ne olacak? Ön protokol belki bozulur bozulmaz. Bir taraftan yine ön protokol yaptığı bir oyuncu var, Draguş. Hani santrafor için nasıl bir yöntem alacak bilmiyorum. E, heyecanlandırır mı bu isim? Elbette heyecanlandırır. Çok önemli kulüplerde önemli bedellerle birlikte oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama dediğim gibi bir gündem mi sadece? E, sıradan bir gazete bunu yapmadı. E, bekleyip görmek lazım. Ama dediğim gibi sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Alexis Sanchez Trabzonspor'un gündeminde Roma ile e, Inter'le devam etmeme kararı aldığı için Trabzonspor'un ilgisinden dolayı yakın süreçte bu transfer görüşmeleri başlayabilir ya da bu transfer bitebilir şeklinde haberler yapılıyor. Bekleyip görmekte fayda var. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.